kırk bir bin. kırk bir kere maşallah. kırk bir. kırk bir bin. Hayırlı olsun.
kırk bin olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Seçim telaşı bitti, kurban telaşı başladı.
Kaç kilo dediniz bunu?
sekiz yüz kilo.
Evet, sekiz yüz kilo gerçekten oldukça da cüsseli. Ee, maşallah tabii Allah herkese nasip etsin. Sonuçta bu bir dini vecibe. Ne diyelim, şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Besicilerde ise tatlı bir telaş başladı.
Bu yüz kırk beş bin lira.
beş bin lira.
Aynen, yüz kırk beş bin lira. Bu en büyük kurbanlıklarımızdan biri.
Akit Haber ekibi hem pazarın nabzını tuttu hem de kurbanlık fiyatlarını mercek altına aldı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Hal böyle olunca besicilerde tatlı bir yoğunluk başladı. Peki vatandaşın en çok merak ettiği o konulardan birisi olan fiyatlar. Peki fiyatlar ne durumda? İşte sorunun yanıtı.
Şu an tabii belirttiğiniz gibi fiyatlarda biraz pahalılık söz konusu. Ee, şu an canlı kilogram e, olarak yüz yetmiş yüz seksen lira bandında piyasa. Fakat bizim zaten burada e, bizim insanımız biliyorsunuz ki atalardan kalma sultan pazarı dediğimiz ayakta usul pazarlık yapılıyor. kırk beş bin liradan başlıyor. yüz elli yüz altmış bin liraya kadar e, elimizde kurbanlıklarımız mevcut.
Kurban kesimlerinde büyükbaş tercih edenler en çok da hisse bedelini merak ediyor. Besici Cüneyt Demirci ortalama hisse oranlarını Akit Haber'e açıkladı.
Tabii şöyle dini vecibe yere gel, yerine gelmesi için tabii ki e, dört yüz kiloluk bir hayvana da yedi kişi e, hisse yapılabiliyor. Ama ortalama yine altı yüz altı yüz elli kiloluk e, bir hayvan yedi kişilik hisseyi çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Bu da ortalama yüz yüz on bin T L bandında bir fiyatı oluyor.
Mesela bir hissedara en e, ucuz kaç paraya? E,
Şöyle takribi on beş ila on yedi bin arasında bir maliyet çıkacaktır. Koyun, koç ve keçi olarak e, mevcut. Bunlarda da takribi koyunda altı bin beş yüz lira civarından başlar. Koçta da e, takribi yedi buçuk sekiz bandı ve dokuz aralığında olabiliyor. En düşük tabii yedi yedi buçuk diyorum. Bu kilogram arttıkça tabii ki fiyat da artıyor.
Peki kurbanlık alırken en çok nelere dikkat etmek gerekiyor? Kurbanlıkların küpeli olması yeterli mi?
Kapak atıp atmadığı, diş kontrolü yapılması gerekiyor. Hayvanın gözü görüyor mu, körlük var mı vesaire. Bir boynuzunun e, eksik olduğunda, kırık olduğunda gibi gibi konular var. Bunlar çok ince konular. Zaten buraya gelen çoğu misafirlerimiz de bunların bilincinde.
Vatandaşları uyaran Cüneyt Demirci, kurban alımının neden son güne bırakılmaması gerektiğine ise şu sözlerle dikkat çekti.
Önceden almalarını tavsiye ederim çünkü e, sayı çok, içlerinden birini seçmek çok daha iyi. Ama sayı azaldığında içlerinde belki gönlü ısınmadan bile almak zorunda kalacak. Sırf dini vecibe yerine gelsin diye.
Seçme şansı olmuyor.
Aynen öyle.